Kuruluş Osman dizisinde Turgut Bey'in geri dönüşü gerçekten heyecan vericiydi. Özellikle Diriliş Ertuğrul izleyen eski seyirciler için, onun sahnelere tekrar çıkması nostaljik ve duygusal bir an oldu. Ancak burada ciddi bir mantık hatası göze çarpıyor. Diriliş zamanında Turgut, Bamsı ve Doğan, Ertuğrul Bey'in en yakın arkadaşlarıydı ve hepsi aynı yaşlarda gösteriliyordu. Yani Osman doğduğunda bile onlar zaten yetişkin ve tecrübeli savaşçılardı. Bu durumda aradan yıllar geçtikten sonra, Osman'ın büyüyüp evlenmesi, çocuk sahibi olması, hatta torunlarının olması bile Turgut'un yaşlanmış olması gerektiğini gösterir, ancak dizide tam tersi bir durum var. Bamsı, Osman daha gençken yaşlı ve güçsüz biri olarak gösterildi ve sonunda şehit oldu. Aradan uzun zaman geçmiş olmasına rağmen Turgut Bey aniden ortaya çıkıyor ama genç, enerjik ve Osman'la neredeyse aynı yaşta biri gibi duruyor. Bu durum doğal olarak izleyicide nasıl yani tepkisi oluşturuyor. Eğer Bamsı o kadar yaşlanmışsa, Turgut'un ondan daha genç görünmesi mantıksız. Bu tür tutarsızlıkların temel nedeni genelde dizinin dramatik etkisini artırmak. Turgut karakteri seyirciler tarafından çok sevildiği için, onu geri getirmek yapımcılar açısından ilgi çekici ve reytingleri artırıcı bir hamleydi.